Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün çift kas- e, çift hesaplaşma oynayacağız. Ee, arkadaşlarımızla kulüp modunda çift hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlarımız geldi bu arada. Şöyle bir e, arkadaşlarımızı bir şöyle bir yerlerini biraz ayarlayalım. E, altı kişiyiz şu anda. Umarım on kişiye tamamlanırız. Çok güzel. Şu anda diğer arkadaşlarımızı bakalım, invite atalım. Böyle davet edelim birkaç arkadaşımız da. Hemen şuradan bir e, bu arada kulübümüzü şöyle bir tanıtayım size. Arkadaşlar siz de gelip sizlerle birlikte de oynuyorum. Bakın beş yüz bine yaklaştık e, toplam kupamızda. E, çok güzel. Şimdi ben şuradan bir e, kimi alayım? Bull'u alacağım bunda. Bull'la birlikte hemen hazır olacağım. E, ve beklemeye geçtik. Diğer arkadaşlarımız da eğer hazır derlerse e, Abbas Kral, Atadestan, Sosjopi, Golem, e, Kotlandi ve Nijat Karimov arkadaşlarımız var. E, diğer arkadaşlarımız da hızlı bir şekilde hazır olurlarsa başlayacağız. E, ve başlıyoruz, evet. Çift hesaplaşma oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Bu arada kim? Sandy varmış Kodlandi'de. Şimdi başka nerede var? Abi burada şey yok. Bizde neden yok? Bu arada gitme oraya. Şöyle Abbas Kralı alabilir miyim? Abbas Kralı alamadım. Onu alsaydık çok güzel olurdu ya. Burada burası sıkıntı. Ben şöyle basayım. Ben en azından bizim ee, dostun gelmesini bekleyelim. Bot gel buraya. Tamam. Seni aldık. İki tane oldu bu arada bizde. Tamam. Şuradan bir alabilirsek eğer. Sosijopi'yi alabilirsek çok güzel olur. Atadestan. Atadestan bu arada tehlikeli ilerliyor. Golem var burada. Golem, golemi vurabilir miyiz acaba? Ee, üç takım var. Umarım en azından bir ilk ikiye girebilirsek. Hayır, internet burada gitme. Hayır, internet burada gitme ama ya. Şu anda Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Böyle bir şey yok. Şu anda internet gitti bildin. Bekliyoruz bakalım. Bizim adam çıkma abi. Nereye çıkıyorsun? Şöyle bir.
Bot üç. Bot üçü alabilir misin? Şöyle bir. Abi ben şunları alacağım. Abi bura, bura kaç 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 kaç, kaç, kaç. Son anda. Abi son anda kurtardık. Orada yani rakibin doğmasını hiç beklemiyordum açıkçası söylemek gerekirse. Bot bir var şurada. Şuradan seni alabilir miyim? Tamam, seni aldım. Kaç? on iki oldum. Bu arada bayağı iyi olduk yani. on üç oldum. Ee, birinci oluruz herhalde diye düşünüyorum. Bu şurada Atay'ı öldürebilirsek eğer. Ben de şuradan gideyim. Bu arada bot üç var burada. Şöyle bir. Şöyle bir aldık ama. Bu arada çift hesaplaşma başladı, evet. Neredesiniz abi? on beş tane var yani. Şöyle golemi alır mıyız? Golemi de aldık. Sesimizi de açalım şöyle biraz. Çok güzel oldu. Birinci olduk. İlk oyundan da birinci olmazsın dedik ama birinci olduk. Çok güzel. Diğer arkadaşlarımız da... Oo, bu arada Taha gelmiş. Taha hoş geldin. Hüma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, hemen şuradan ee, kimi alalım başka? Ee, karakterimiz aynı olsun yine. Bull'la devam edelim yani. Hazır diyelim. Arkadaşımızı değiştirelim ama burada. Şu arkadaşı çıkartalım. Golem'le. Ee, Golem'i alalım şimdi. Sırayla herkesle oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de gelip kanalımızı tekrardan göstereyim hatta. Kulübümüze gelip sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Tahsinson T V gördüğünüz arkadaşlar. Hemen herkes hazır çekerse bir anda başlatmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak diğer arkadaşlarımız da. Bu arada offline'mış. Şu arkadaşımızı atalım. Swap. Swap değil. Kick diyelim. Tamam. Hemen hazırımızı oluşturalım şöyle. Ee, diğer arkadaşlarımızın da hazır olmasını bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Şimdi hazır olduklarında videoya girdiğimizde başlayacağız zaten. Ee, şöyle durduralım. Evet, hemen başladık. Ee, şuradakini hemen alalım golem, gel. Gel abi, şuradakini alayım ben. Şunu aldım, bir olduk. Bu arada orada golem üç yaptı. Çok güzel. Abbas Kral var burada. Ben şunu alayım. Şöyle dört yaptık biz. Elon Darks var. Bu arada. Şöyle seni alalım. Atı Destan. beş olduk. Bu arada ooo Sosujopi de beş oldu. Ooo Sosujopi'yi aldık. yedi olduk. Çok güzel. Şu anda iki takım var. Şurada Abbas Kral var. Abbas Kral gel abi.
Şöyle bir alabilir miyim? Şunu alalım biz. Biz işimizi garantiye alalım şurada. Şöyle bir rahat bir şekilde yine birinci olduk. Çok güzel. Devam. Golemle olduk bunda da. Şimdi e, kimi alalım? Hiç almadığımız Sosijop ile birlikte olalım şimdi. Herkesle sırayla oynuyorum zaten. Şöyle bir hemen hazırımızı çektim. Diğer arkadaşlarımız da bu arada Kral falan da gelmiş. Hoş gelmiş. Alan Darks, e, Atıdes'dan Taha, Nicat Karimov. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Sizler de yine e, Tahsinson T V e, YouTube kanalını abone olabilirsiniz. Videoları izleyebilirsiniz. Sizlerle de böyle videolar çekiyorum arkadaşlar. Hemen buradan e, diğer arkadaşlarımızın hazır olmasını bekliyorum. Şöyle durduralım. Evet, başladık. Arkadaşlarımızın hazır olmasını bekledik. Sosijop ile birlikte oynuyorum bunda. Ee, diğer videolarda da bayağı iyi oynuyordu kendisi. Ee, bakalım kazanabileceğiz mi? İki tane galibiyet aldık. Diğer arkadaşlarımızla birlikte de oynuyoruz. Bakalım etkili olabileceğiz mi? Soru işareti gelmiş bu arada. Elon Dust. Şöyle seni alalım abi. Abi nereye vuruyorsun beni? Bana vuruyor ya. Yazıklar olsun, beş tane oldu bile. Şunu almamız gerekiyor. Dur, onu alalım abi. Şöyle aldık. Çok güzel. altı, altı tane var. altı tane varsa muhtemelen artık kazandık sayılabilir yani bunu. Ama yine de hiç belli olmaz. Şöyle ikimiz şöyle bir gidelim. Daha beş tane takım var çünkü. Şöyle bir golem. Abbas Kral. Abbas Kral'ı da şuradan alabilir miyiz? üç tane varmış onda da. Abi şuradan biz bir kaçalım ya. Şuraya ben geleyim. Abbas Kral'a bak, uzaktan sıkıyor ama şöyle bir alır mıyız? Kaçma. altı tane var. Şu anda rahatız gibi duruyor ama yine de beş takım var. Her an her şey olabilir. Oo, golem bu arada vurmaya devam ediyor. Gel buraya kral. Bizi burada ulti ultilerini dolduruyorlar. Bize vuruyorlar sürekli ama. Bu arada ölme Sosijopi. Oo, çok güzel vurdu. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Nereye gidiyorum? Hayır, öldüm. Öldüm orada. Neyse, Sosijopi ölmemen gerekiyor. Sosijopi ölmemen gerekiyor. Sosijopi. Sosijopi ölmemesi gerekiyor. Hemen arkadaşlarımızı izlemeye girelim. Yani Golem'in takımını tutuyorum. Golem neredesin? Bakalım. O şu anda Kral'la birlikte sanırım oynuyor. Ee, Golem yediye on iki, yani efsane oynuyorlar şu anda.
Evet, hesaplaşma başladı. Hadi bakayım ama Abbas Kral kazanırsa da çok sevinirim aslında ama zor gibi görünüyor, çok zor. Evet, tebrik ederim Golem ve Kral'dı. Tebrik ettikten sonra hemen o şöyle di- diğer oyuna doğru geçelim hemen. Bu arada herkes hazır vermiş. Şöyle bir hazırımızı çekelim. Ee, beklemeye geçelim. Evet, yeni oyuna geçtik şu anda. Ee, Taha ile birlikteyim. Bunda da Taha ile birlikte oyuna devam ediyoruz. Herkesle oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, zaten her gün yapıyoruz bunu biliyorsunuz. Sosujop'i ooo Tera'yı almış. Sıkıntı. Bizde de abi bizi öldürmesin gel. Taha ne yapıyor? Ne yapalım abi? Şurada soru işareti arkadaşımız var. Burada vuramaz beni. Beni burada vuramaz da seni öldürebilir abi. Dikkatli ol. Bir daha vur onu. Aldık onu. Ama of, çok güzel oldu. üç oldu bu arada. Buraya ortaya girebilirsek eğer. Şurada kimse var mı? Nacibo Karimov geldi. Şöyle bir alabilir miyiz? Abi öldüm ya. Abi öldüm. Abi öldük ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Beşinci olduk bunda. Şöyle bir bir anda saldırırken ultisini atması bizi mal etti, affedersiniz de yani. Bu arada şeyi destekliyorum. Ata. Ata Destan, evet. Ve Elon Dark ikilisi. Onların kazanabileceğini düşünüyorum. O kral kazandı. Elon Dusk'ı aldı. Bakalım ne olacak? Alabilir mi orada? Aa, krala bak. Mükemmel oynuyor kral orada. Golemle birlikte dokuz oldular. Yani adeta estiriyorlar şu anda. dokuz taneyle zor yani. Diğerlerinin kazanması derken çok az canı kaldı kralın. Oo, bu arada Tik'le kazanıyor Golem. Tebrikler. Şuradan bir ooo nasıl vurdu orada. Ultisiyle, aksesuarıyla sanırım aldı. Bu arada karakterimizi değiştirelim artık. Çok fazla bununla oynadık. Bibi'yi alacağım bundan. Şöyle bir e, Nijat'la Nijat'la bir ikili olalım. Bakalım diğer arkadaşlarımızla birlikte nasıl oynayacağız. Şimdi beklemeye geçelim. Evet, hemen başlıyoruz. Nijat'la birlikte oynuyoruz. Kim varmış? Shelly'yi mi almış? Nijat Karimov Shelly'yi almış. Ben şuradan hemen. Abi gel. Vuramıyor. Hayır, internet gitti. Şunu alalım abi. Hemen bir tane daha ekstradan, en azından iki olması da önemli. Şöyle bir. Tamam, gel abi şimdi. İki, iki tane oldu. Şu an Golem Sosijop'yu öldürmüş bu arada. Şöyle bir. Şöyle. Şunu da aldık mıydı? Çok güzel oldu.
Aa, bu arada ortaya almışlar. Ortaya almaları sıkıntı oldu aslında. beş tane var. Kaç. Kaç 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 kaç. Bir vurursa ölebilirim. Gitme. <laughs> Nicat gitme, ne yapıyorsun abi? Seni yiyecekler orada. Abi gitme diye sana kaç kere dedim ya. beş tane oldu. Bu arada biz buradan kaçmamız gerekiyor. Oo. Golem. Oy. O gelse öldürmüştüm. En azından aksesuarından kurtulduk. Şuradan hemen. Sosijopi var da Atay'la, Atay'ı şöyle alabilir miyiz acaba? Hala beş takım var bu arada. Abi vurabilsem bir kere. Allah! O değilse ölmüştük. Kaç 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 kaç. Nicat nereye gidiyorsun? Abi vur. Vur vur be vur be. İki kişi saldırdığı zaman bitiyoruz. Golemle falan bayağı gelişmişlerdi. Ee, şöyle bir bakalım. Golem kazanacaktır muhtemelen ama şu anda o üç takım var. Atanın yedi tane oldu. Belli de olmaz aslında. Tek yakalayabilirse eğer bir tanesini. Ama üzüldüğünü gösteriyor. Ata herhalde oradan çıkabileceğini, çıkamayacağını anladı. Ve artık çift hesaplaşma başladı. Kimle? Abbas Kral ve Taha ikilisi. Tamam. Oo, çok güzel. Evet, şuradan bir. Şimdi kimle oynayalım? Kral'la oynayalım. Kralı alalım. Ee, hemen hazırımızı verelim. Bu arada şeyi de değiştirelim. Karakterimizi de değiştirelim. Kimi alalım abi? Penny'yi almak istiyorum ya. Penny'de ne yapacağız bakalım. Penny de uzakçı. Bekleyelim şimdi. Evet. Yeni oyuna başlıyoruz yine. Devam ediyoruz. Kral'la birlikteyim bunda. Bakalım ne olacak. Shelly'yi almış o da. Şuradan hemen bir tanemizi alarak bir başlayalım biz. Abi onu al sen. Ben mi alayım? Tamam. Gel o zaman gel. Abi nereye gidiyorsun? Uzaklaşıyorsun. Kral. Tamam şöyle bir. Penny'yi şöyle bir hareketini yapalım. Kendisi... Ha, bunu alalım diyorsun. Tamam alalım abi. Şöyle bir aldık. Tamam. Şurada varmış. Gel şunları alalım. Güzel. Şuradan hemen vuralım onu. Tamam onu da al. Hemen üç tanemiz hazır. Bu arada Sosijopi Nicat'ı öldürmüş. Ee, Nicat Karimov'u. Burada kimse var mı? Hiç bilmiyorum da şuraya atalım bir. Abi burada da kimse var mı bilmiyoruz ama. Aa, orada var. beş, beşlik hem de. Nicat çıktı.
Burada neredesiniz? Abi ben burada tekim. Tekim orada. Bu arada direkt girdim ama orada golemin olduğunu görmedim. Bu arada dört takım kaldı. So, o dörde iki alabilirdi ama aa, Sosijopi var. Dikkatli olmamız gerekiyor. Aslında şuradan bir şurada Sosijopi var. Sosijopi'yi görüyor muyuz? Görmüyoruz. Burada değilmiş. Neredeymiş Sosijopi? dört, dörde bir. Bende bir tane var ya. Bu sanırım takım sırtlayamayacağız ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şuradan hemen şöyle bir vurarak oradan oradan çıkartmamamız gerekiyor. Abi öldüm. İnanılmaz. Abi kral da orada öldü. Ama bizim taretimiz bir, bir iki kişiyi öldürebilirdi orada. Abi orada nasıl öldük ya? İnanılmaz ya. Şöyle bir bakalım neredelermiş arkadaşlar. Soru işareti gösteriyor. Abi golem, oo, golem on üç tane var. Yani Nijat'la sekiz tane ama Nijat'la birlikte takım sanırım. Bu arada birisini öldürdüler. Kimin takım kazanacak? Ata Destan mı? Of, goleme bak sen. Goleme bak. Goleme bak sen. Gayet iyi. Şöyle bir Taha'yı alalım. Taha geldi. Hemen buradan bakalım. Ee, şöyle kimle oynamamıştım? Soru işaretini alalım. Soru işareti arkadaşımızla birlikte oynayalım. Emzi alacağım bunda ama ya. Bakalım ne olacak. Emzle ne, neler yapacağız. Ee, şöyle bir beklemeye alalım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlarımız hazır verdi. Ve bu arada soru işareti arkadaşımızla birlikte oynuyorum. Şöyle bir o da kupa vermiş. Bize de kupa var. Şöyle bir kupamızı gösterelim. Abi gel, nereye gidelim? Şu aşağıya doğru mu inelim? Burada Elon Dark var. Elon Dark alabilir miyiz? üç tane varmış onda da. Abi sen buraya al onu. Adamsın be. Adamsın soru işareti. Şu atı destan alabilir miyiz acaba? Şöyle bir ee, şöyle bir atalım yine. Şurada bir Roza'mız var. Roza'yı eğer oradan alabilirsek. Nijat Karimov. Kam Aa, hayır. Hayır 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 ya. Hayır ya. Orada ultiye yenik düştük direkt ya. Orada ultiye yenik düştük ne yazık ki. İki kişi yan yana olunca bir de e, karşınızda da Tera olunca ne yazık ki zor oluyor. Kral ve Sosijopi var. Ate Destan ve Elon Dark. Bakalım ne yapacak. dokuz tane varsa muhtemelen almışlardır. Sosijopi muhtemelen alacaktır. Ama ama orada bir şeyler oluyor. Aa, Ata, Ata öldü. Ata öldü orada.
Elon Dark ne yapacak bilmiyorum tek başına. Burada zorlandı tabii ki de. Ama kazanan Sosijopi ve Kral'ı tebrik ediyorum. Hemen şuradan ee, oynamadığımız kim kaldı? Abbas'la oynadık mı bilmiyorum. Abbas'la bir de oynayalım. Şöyle bir Abbas'la şöyle bir oynayalım. Son, son bir oyunumuz oluyor bu da zaten. Burada da kimi alalım ya? Hiç bilmiyorum da şu Surge'ü falan da alalım. Sen de alalım ya. Sen diye almadık. Hemen hazırımızı çekelim, beklemeye geçelim. Evet. Başlıyoruz yeni bir oyuna daha. Son oyunumuz olacak bu da. Abbas Kral'la birlikte oynuyoruz. Şöyle bir Sandy'nin yüz işaretini koyalım. Hemen şunu alalım. Bir tane bir tanedir. Şuradakini de hemen alırsak eğer. Vur abi. Onu almamız gerekiyor. O bizim hakkımız. O bizim hakkımız. Hemen şuradakini de alalım. Bu arada dört bin canımız oldu. Şöyle bir alırsak eğer. Çok güzel. Sosijopi'ye elveda. Sosijopi'ye elveda. Bu arada on tane oldu herhalde. Buradan da oyunu vermeyiz ya. Bilmiyorum da. En azından son, son bölümde nereye bakıyoruz abi? Gel ortaya alalım gel. Şöyle bir Abbas Kral'la birlikte oynuyoruz. Bakalım. Şu tarafa doğru bir gidelim. Sosijopi tekrardan doğmuş bu arada. Burada kimse var mı? Ata Destan falan var ama. Kerim Kerimov'a doğru. Şuradan bir saldırı gerçekleştirmeye çalışıyoruz ama kral var burada da. Abi burada kral var. Abi nereye gidiyorsun? Canın yok. Canın yok senin. Abi nereye gidiyorsun ya? Şöyle bir hemen çok büyük bir risk aldım. Çok büyük risk aldım. Orada durdurdum ya. Çok büyük risk aldık orada. Ne yazık ki ya. Şöyle bir diğer arkadaşlarımıza bakalım. Orada nasıl verdik ya? Orada nasıl verdik anlam veremiyorum. on tane oldu. Kral bu arada on olmuş. Sosisjop yedi olmuş. Orada aldık ama ne yazık ki sonrasında sıkıntı yaşamadık desek doğru olmaz. Bu arada Golem'in bir tane varmış. Golem orada ne yapıyor? Ama oradan alabilirse eğer on beşe bir. on beşe bir yüklü var. Bakalım ne olacak. Nicat'la birlikte oynuyor Golem'de. Şöyle bir Sosijopi. Şöyle bir alırsak eğer.
Şöyle bu arada Ninja ölüme gitti. Ve tebrik ediyorum Kral ve Sosijopi'yi. Ee, evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Eğer sizler de bana katılmak isterseniz kulübümüzü şöyle göstereyim. beş yüz bin olmuşuz orada da, kupada da. Siz de katılabilirsiniz. Tahsinson T V kulübümüze katılabilirsiniz. Bir başka dostluk karşılaşması kulüple modumuzda görüşmek üzere. Bay bay.